Sevgili yengeçler, bakalım sizler için neler olacak diye şöyle bir bakalım. Evet, Ocak ortasında Plüton geçişiyle birlikte, Plüton Kova geçişiyle birlikte miras, krediler, ek gelir, eş geliri, ameliyatlar, operasyonlar bu alanda, nafaka, tazminat bu alanlarda tetiklenmeleriniz olacak. Ortaklı bir ticari girişim yapmak isteyebilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz, ev alım, satımı, şehir, ülke değişimi gündemleriniz olabilir. Evet, bazıları yine bu dönemde evlilik kararı alırken bazıları sorun yaşadıkları evliliklerini sonlandırabilirler. Ne zaman? Yılın ilk çeyreğinde gerçekleşecek tutulmalarla birlikte, yani Mart, Nisan, Mayıs aylarında bu gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Mayıs sonunda Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek ve sizin 12. evinizde yapacak bu geçişi. Dolayısıyla bilinçaltı kaygı ve korkularınızın tetiklendiği uzunca bir süreç olacak. Bazılarınız yazma, çizme, yayıncılık gibi bir süreciniz varsa, ne bileyim kitap, beste, bu tarz konularla ilgili böyle kapandığınız, bununla ilgilendiğiniz bir süreç olabilir. Başka neler diyebilirim sizin için? Evet, yine 2024 yılında yurt dışı bağlantılı işler sebebiyle sık sık seyahat ettiğiniz bir süreç olabilir sizin için de. Eylül-Ekim aylarındaki tutulmalarla Eylül, Ekim, Kasım aylarında şehir, ülke değişimi söz konusu olabilir ya da böyle sanki sizler yılın belli zamanlarını, ülkede belli zamanlarını başka şehirlerde veya da başka ülkelerde geçirebilirsiniz gibi görünüm var. Evet, aile büyükleriyle ilgili sorumluluklarınızın ve gündemlerinizin arttığı bir süreç olacak. Çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz bu süreçte ya da çocuklarınızla ilgili, onların hayatlarıyla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Evet, yıl sonu 6 Aralık'ta gerçekleşecek Mars Retrosu maddi gelirler ve varlıklar alanınızda olacak. Varlıklarla ilgili kayıplar, gelir, hatta harcamalar ve ödemelerle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet, sizler için atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, yani bazılarınızın evlilik kararı aldığı, bazılarınızın evliliklerini sonlandırdığı bir yıl olabilecek ya da ortaklıklar için de söyleyebiliriz bunları. Evet, güzel bir yıl diliyorum sizlere de.